Naturelka Mutfağı'ndan herkese merhaba. Tiramisu sevenler ekran başına. Bugün kestaneli hurmalı pudingle harika bir tiramisu lezzeti yapıyoruz. Hadi başlayalım. İhtiyacımız olan malzemeler yarım litre süt ve yarım paket kestaneli hurmalı puding.
Sütümüzü alıyoruz. Yarım paket kestaneli hurmalı puding altı yemek kaşığına denk geliyor, yetmiş gram.
Bir shot kadar da espresso kullanacağız biraz piştikten sonra ve kıvam aldıktan sonra puding. Dilerseniz espresso yerine koyu demlenmiş bir filtre kahve de olabilir ama sıvı miktarının çok fazla olmaması lazım. Yarım fincan kadar yeterli.
Puding kıvam aldı ve kaynamaya başladı. Espressoyu ekleyip birazcık daha kaynatıyoruz.
Kahveli pudingimiz soğudu. Buzdolabında dört beş saat kadar. Şimdi labne peyniri veya taze krema peyniriyle birleştiriyoruz. Yarım paket kadar taze krema peyniri kullanıyorum. yüz grama denk geliyor. Bunu çırpma teliyle iyice çırpıyorum. Labne ve pudingi iyice çırptık. Dilerseniz mikserde kullanabilirsiniz. Bir kaba alıyoruz karışımı. Hem labne hem puding soğuk olduğu için tekrar bekletmemize gerek yok. Kıvamı gayet iyi. Şimdi üzerine kakao ile süslüyoruz.
Bir tatlı kaşığı kadar ya da iki tatlı kaşığı kadar kakao yeterli olacaktır.
Tatlımız servise hazır. Sizler için tadına bakıyorum. Nefis. Afiyet olsun.